MyCryptoRadio Haber.
Dünyanın en büyük varlık yöneticisi BlackRock'ın C E O'su Larry Fink, kripto paraların uluslararası itibari para birimlerinin ötesine geçeceğini dile getirdi. C N B C'ye konuşan Fink, dijital varlıkların taşıdığı potansiyelden övgüyle bahsetti. Yatırımın genel halk kitleleri için daha erişilebilir hale getirilmesi gerektiğini dile getiren C E O, yatırımı demokratikleştirme sorumluluğumuz olduğuna inanıyoruz. Harika bir iş çıkardık ve E T F'lerin dünyadaki rolü yatırımları dönüştürüyor ve biz bunun henüz başındayız dedi. Fink sözlerinin devamında regülatörlerimizle çalışma içerisindeyiz çünkü her yeni piyasada olduğu gibi eğer burada BlackRock'ın adı olacaksa bunun güvenli, sağlam ve korunaklı olduğundan emin olmalıyız şeklinde konuştu. Ripple'ın X R P satışlarının mahkeme tarafından yatırım sözleşmesi olmadığına hükmedilmesi, Ripple fiyatında büyük yükselişlerin yanı sıra işlem hacimlerinde de on sekiz kat oranında artış getirdi. Ek olarak Ripple'ın piyasa değeri de yirmi dört milyar dolardan yaklaşık kırk üç milyar dolara ulaştı. Ripple böylece Bitcoin, Ether ve U S D T'nin ardından piyasa değerine göre en değerli dördüncü kripto para birimi konumuna geldi. CoinGlass verilerine göre türevler için küresel hacim ağırlıklı fonlama oranları tüm zamanların en yüksek seviyesi olan yüzde sıfır nokta sıfır on dörde ulaştı. A B D'nin en büyük kripto para borsası Coinbase, A B D'deki dört eyalette regülatör kurumların baskısı sonucunda staking işlemlerini durdurdu. Staking hizmetlerinin ne zaman ve hangi şartlar altında tekrardan aktif hale geleceğine dair şimdilik bir detay verilmedi. altı Temmuz tarihinde toplamda on farklı A B D eyaleti Coinbase'in staking hizmetlerine karşı bir soruşturma başlatsa da işin sonunda sadece dördü yasaklama kararı aldı. Coinbase'in staking hizmeti vermeye devam ettiği eyaletler arasında Alabama, Illinois, Kentucky, Maryland, Vermont ve Washington bulunuyor. Coinbase'in A B D özelindeki diğer eyaletlerdeki staking işlemleri herhangi bir aksaklık ve kısıtlama olmadan devam ediyor. Medya tarafından ortaya atılan dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'ın binden fazla kişiyi işten çıkardığına yönelik iddialar C E O Changpeng Zhao tarafından kısmen yalanlandı. Ayrıca borsanın toplamda sekiz bin çalışanı olduğu ve işten çıkarmaların küresel çapta yapıldığı dile getirildi. Habere konu olan iddialarda işten çıkarma hareketine Hindistan'daki yaklaşık üç düzine müşteri hizmetleri çalışanının da etkilendiği söylendi. Verilen bilgilere göre iddialar bir Binance sözcüsü tarafından da kısmen onaylandı. İşten çıkarmalar hakkında tam bir sayı vermeyen sözcü bir sonraki boğa sezonu öncesinde borsaya daha yetenekli çalışanlar almak için mevcut çalışanlar arasında bir miktar eleme yapıldığını belirtti.
Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar yirmi altı lira on iki kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi dokuz lira otuz yedi kuruş seviyesinde. Gram altın bin altı yüz kırk dört lira, çeyrek altın iki bin yedi yüz iki lira, yarım altın beş bin dört yüz dört lira, tam altın ise on bin yedi yüz yetmiş altı lira. Gümüşün gramı yirmi lira doksan altı kuruş, Brent petrol yetmiş dokuz dolar seksen yedi sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.